Of. Hapşırma. Hapşırma. Merhaba. Hadi merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ah kızım benim. <laughs> Acıktı mı? Hadi gel bakalım. Başkan günaydın. Çok güzel yağmur yağdı ya sabah. Abi saat on buçuk. Ben bu saatte kalktım. Göğsümü bağrımı da açmışım. Oh, abi çok geç yattım ya. Sabaha karşı yattım. Dün de bahsetmiştim ya. Olta makinelerinin ikisini de dağıtmıştım ben. Onları gelince bir pas sökücüyle falan temizledim, yağladım. Onları toparlamaya çalıştım. Ki tekini toparlayamadım hala. Bayağı bir onunla uğraştım sabaha kadar. Dün akşam bir de burada işten geldikten sonra Mehmet abi ve ailesiyle oturduk. Dışarıda bir yemek yedik. Çay kahve içtik. Sohbet, muhabbet falan. Mehmet abi damadıyla olta atmaya gitti. Kalamar avına gitti gece. Bana sen de gel dedi. Ben dedim abi oltaları toplamam lazım benim. Onlarla uğraşacağım. Ben gitmedim. Bugün de dünden Özlem yengem, Mehmet abi falan plan yaptık. Mantara gidelim, e, gezelim, bakalım falan diye. Bütün aileye falan da haber verdiler. Öyle bir plan oluşturuldu. Ama ben saat kaçtı ya? Dört buçuk falandı benim yattığımda. Dört buçukta yatıp altı buçukta kalkınca mantar işi yalan oldu. Mehmet abi sağ olsun hem benim eşyaları yıkadı dün, onları getirdi, hem de beni uyandırdı. Baktı ki <laughs> normalde ben kendim kalkıyorum o saatte ama dün geç yattım. Baktı ki ben de öyle bir kafa kalkmıyor, gözler açılmıyor.
Dedi istiyorsan mantarı iptal edelim. Ben dedim abi iptal edelim, ben dedim gelmeyeyim. Onlar gittiler. Bilmiyorum bakalım. Buldu mu bulmadı mı ne yaptı emin değilim. Böyle günün özetini yaptık. Biraz uzun sürdü değil mi? Evet. Annemiş kızıma. Annemiş kızıma benim. Ne haber kuzum? Oltaları toparladım da saati iki buçukta yaptık yalnız. Gidelim bir marketten alışveriş yapalım. Tavuk alalım, kendimize yem hazırlayalım. Geçenki yemleri bitirdim ben. Gidiyoruz öyle.
Abi saat üç. Markette tavuk yoktu. Sadece bütün tavuk vardı. Bütün tavuk da iki kilo falan. Alsak tüketemeyiz, bitiremeyiz diye almadım. Onun için iki tane ekmek aldım. Kıbrıs sarma aldım. Kıbrıs sarmaları da kurşun bağlayarak dip olarak attık. İki oltamızda da Kıbrıs sarma var. Rast gelsin. Ha, çok böyle güneşe karşı oturduk. Oltaları göremiyorum. Şöyle şuraya taşıyacağım sandalyeyi. Bir termosta kahve yaptım kendime. Şöyle meyvamız falan da var. Mandalina, portakal, elma. Sıkıldıkça takılırız burada.
Abi saat beş oldu. Gelen giden kimse yok. Gidiyorum ya. Kahvaltı bile yapmadım ben bugün daha. Gidelim bir kahvaltı yapalım. Ne yiyeceğiz fıstık? Senin maman var. Abi çadıra geldim şimdi de şöyle bir yumurta kızarttım kendime. Salçalı, cin biberli. Müsaadenizle bana afiyet olsun. Abi saat beş buçuk, yağmur geldi. Tek tük atıyor ama iri iri atıyor. Bakalım sesi gelecek mi? Tık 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 atıyor. İçerideyiz, film izliyoruz. Ufaklık yatıyor. Böyle takılıyoruz bugün burada. Abi saat altı buçuk. Bizim Ankara'dan misafirimiz var. Karavancı bir abimiz. Kanal abonesi Muammer abi. O gelmiş şimdi buraya da. Biz konuştuk onunla, ben konum attım. Buradaymış, karavanların olduğu yerde. Gidelim bir görüşelim. Yüksek ihtimal abi. Gel bakalım minnak. Muammer abi. <laughs>
Kavuşturana kusura bakma ya.
Ne kusuru abi?
Ya bugün erken gelecektim aslında.
He.
Misafir var. Vay kardeşim benim, hoş bulduk.
Hoş geldin. Sefa geldin abicim.
Sağ olasın. Gel. Gel kardeşim. O ne seni yerim ben, o seni yerim ben, o dünyam benim, dünyam o. Allah'ım.
Muammer abimiz. Ankara'dan.
Ankara.
Tadı yok ya. Başkan saat dokuz. Biz Muammer abinin yanından geldik. Yani güzel de bir sohbet ettik. Çay kahve eşliğinde. Ah. İnce ince de yağmur atmaya başladı. Benim bugün bir planım vardı ama yağmurdan dolayı iptal olacak sanırım. Sesi geliyor mu bilmiyorum, böyle ince ince yağıyor. Öyle başkan, hayırlısı, yatıyoruz. Ben buradayım. Film açtım, film izliyorum. Fıstığımız yanımızda, hemen ayak ucumuzda. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Yağmur hızlanırsa bunun sonrasında yağmur, çadır, ortam sesi videosu gelebilir. Yağarsa eğer, emin değilim.
Vas-y, si tu veux, je peux garder ta place dans la file. Ah ouais? Ouais. Ben, ok. <laughs>